Burhan'cığım sen de gel.
Sen geç, ben çekeyim.
Keyfin yerinde. Abla nasılsın? Halin keyfin yerinde inşallah şükürler olsun. Abi ne yapıyorsun? Nasılsın abi? Halin keyfin yerinde. Allah razı olsun. Abla ne yapıyorsun?
Çok iyi görünüyorsun.
İnşallah gayet iyi.
Yakışıklı olmak zorunda mısın kıymetli başkanım? Gururluyum, çok mutluyum. 8. ilçe başkanı, 8. kongreyle mazbatamı almış bulunmaktayım. Ergene'mizde yıllardır aktif siyasette, 4 yönetimde 7 birim başkanlığı yaptım. Teşkilatların içinden geliyorum. Ergene halkımızda, özellikle tabanda çok büyük bir mutluluk var. Bu saatten sonra bir dakika bile bizim için çok önemli. Sanki önümüzdeki 6 ay içinde bir seçim varmış gibi hummalı bir şekilde teşkilatlanmamı yapacağım. Güzel bir yönetimimiz var. Burada da kıymetli kurucu ilçe başkanımız Mustafa Çalım Başkanım, Cem Karaca Başkanım, bütün ilçe başkanlarım hepsi yanımda. Kongremiz basına da yansıdı. Aslında bütün milletvekillerimizin hepsi katılım sağladı. Yani 3 milletvekilinin olduğu kongre, yani bizim 8. kongre. Onun öncesi Mustafa Yel Vekilim, Metin Akgün Vekilim, kurucu il başkanım, bütün il başkanım, il yönetim, MKYK üyemiz geldi. Ve muhteşem bir kongre oldu aslında. Ve sevinçliyiz, mutluyuz. İnşallah Ergene'mizi de bu bayrağı aldık. En tepeye, en yukarıya taşıyacağız. Çok teşekkür ediyorum.